Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz bugün. Evet. O ücretsiz bir sürü mega mega kutu açalım. Hadi bakalım. Ya. O bir tane daha varmış. Bir dakika. Hadi açalım, ne çıkacak? Şey çıkmıyor. Evet. Arkadaşlar. Bunu açtık. Şunu da alalım. Arkadaşlar bu kostümü alıyorum. Kostümü aldım. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi ne alalım? Oyuna geçelim. Bir dakika, şunu savaşçıyla. Öyle yapmayayım. Evet. Kostümü şöyle. Bununla oynayacağım arkadaşlar. Ben 3000 kupa bu arada 4 günde yaptım. Bunu aldık. Şimdi ne oynasak? Ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak? Hesaplaşma oynayalım çift. Evet arkadaşlar. Beğeni atarsanız ve abone olursanız çok seviniriz. Sesini kısalım. Kaçmamız lazım. Takım arkadaşımız öldü. At. At. Girip alalım.
Kaç kaç. Arkadaşlar bir beğeni atın. Bir de abone olursanız çok seviniriz. Arda bugün yanımda değil gördüğünüz gibi. Allah Allah. Canı. Aha, arkadaşlar. Tek hesaplaşma gireceğim arkadaşlar. Pusacağım. Pusmalı oynayacağım. Evet, pusmalı oynayacağım ben. Pusacağım. Bir kişi kalana kadar pusacağım. Allah. Allah Allah Allah. Bu karakter bende vardı ama seçmedim. Eskiden onu bitirdi arkadaşlar zaten. İşini bitirdim. Kaçma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçtı. Şuradan girelim. Allah. Öldük arkadaşlar. Bu arada zaten kötü geçtim. 13 kupa kazandım. Arkadaşlar o savaşçı çok hasar vermiştim ama bir dakika. Şimdi hangisini alsak? Alıyorum. Aldım. Bayağı bir gitti ama. Değil. Güzel makarna aksesuarı. Bu mu? Evet bu. Arkadaşlar hangi savaşçıyı seçsem? Hangisini seçsem? Bunu seçeceğim. Evet. Bu elde pusacağım. Bu elde pusacağım. Arkadaşlar diğer Frank alacağım. Gel babana. Gel.
Ya. Keşke yanına gelmeseydim. Şimdi El Primo'yu seçeceğim arkadaşlar. Evet. El Primo. Frank'tan vazgeçtim. Onda bekle, başka bir savaşçı mı seçsem El Primo yüzünden. Hangi savaşçıyı seçsem? Frank seçeceğim. Arkadaşlar giriyor. Arda'yla da Brawl Stars videolarımız gelir bir hafta falan sonra. Evet. Mesela arkadaşlar ben Frank'ı daha dün çıkarttım. Evet ve ben pusuyorum. Direkt kaçacağım. Pusacağım arkadaşlar ben. Korkma falan değil. Pusmak seviyorum. Gel gel gel. İnşallah bir şey rastlamaz. Orada duralım. Evet arkadaşlar. Canım sıkı. Oy tam yanıma düşürdü. Gel gel. Ay. Gel buraya. Şu an sıfır arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci olduk. İkinci olduk. Kesin ikinci olduk. Evet, ikinci olduk. Arkadaşlar 8 kupa aldık.
Evet. Şuradan. Evet, şunu alalım. Buradan Rico'yu seçeceğim. Evet arkadaşlar. PUBG Lite videolar da gelecek ama daha sonra. Brawl Stars'ı öbür videoda da çekeceğim. 3-4 videoda Arda gelir sonra. 3-4 videoda kalmaz belki. Bir de Perşembe günü video gelir arkadaşlar. Bir like atıp ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar şuradan hemen alıp kaçayım. Alıp kaç, alıp kaç, alıp kaç, alıp kaç. Şunları tarayalım. Şu adam beni öldürecek. Kaç, kaç, kaç. Canım çok azaldığı için kaçıyorum. Aa! Çok pis sıkıştım arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağımı şaşırdım bir de. Ya Allah'ım. Ultiyi basmadan öldürdüler ya. Can da 1500 kalmıştı. Gene Rico ile oynayacağım arkadaşlar. Evet. Evet, oynayalım. Beğeni atarsanız ve abone olursanız çok mutlu oluruz. Biri bizi izliyor ama kim? Bilmiyorum arkadaşlar. Aa, roket şuraya yukarı. Tamam, ona kıralım. Bu. Allah, çok pis pusuya düştüm. Acaba kim bizi izliyor arkadaşlar? 2-3 video sonra Arda da gelir arkadaşlar. Ama ya Minecraft videosu ya da PUBG videosu gelebilir ya da Brawl Stars videosu. Şimdi oyuna girelim. Evet, şuralardan 1301 kupa olduk. Evet. Ne yapsak? Bunu yükseltmek isterim. İstiyorum. Arkadaşlar Şimdi bunu yükseltelim. 5 seviye yaptık. 2 seviyeydi. Hadi bunu da yükseltelim. Ben bunu istemiyorum, savaş. Penny'yi çok severim. Penny. Yükseltiyorum. Yıldız gücü ne zaman açılıyor? Kaç seviye? 9. Colt seçeceğim. Arkadaşlar Colt'un hangi kıyafeti daha güzel? Seçin. Bu mu yoksa bu mu? Ben şimdilik bununla oynayacağım. Evet. Hadi girelim. Arkadaşlar Colt'un gördüğünüz gibi aksesuarı da var. Adam nasıl öldürdü? Öldürdüm mü acaba? Burada bir canımız olsun. Neredesiniz? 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 Sen kimsin ya? Sen kimsin? Canına bakın arkadaşlar, canına. Allah Allah. Arkadaşlar canı 48 kaldı. Böyle bir şey. Of. Ya ama ikimiz birbirimizi öldürdük. Ama öldürdü sayılıyor. Arkadaşlar 3 kupa gitti. Neyse. Bir el daha atacağım. Koltuğu bu kostümüyle oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Evet. Perşembe günü de Minecraft videosu gelebilir ya da PUBG ya da Brawl Stars. Yani şeyin videosu gelir. Brawl Stars'ın gelir yani. Onu diyorum. Bu eli atmadık sayalım, bir daha başlatacağım. Evet. Brawl Stars'ın ikinci videosu gelir arkadaşlar. Arda Brawl Stars çok güzel oynuyor. 19.000 kupası var. Evet, 4 tane hesabı da var.
Şunu bir kullanalım dedik yani. Nasılmış diye bir denedim. Arkadaşlar bunu çok seviyorum. Ya bir el daha falan atabilirim. O yüzden bunu gördüm diye mesela. Dur, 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 dur. Ah, Afi gitti. İnternet. Şurada can dolduramam adam. Tamam, onu düşünsün. Hesaplaşma arkadaşlar. Bir kişi kaldı. Ben ne yapıyorum? Adam nerede? Bana pusu kurdu. Arkadaşlar birinci olduk. Sonunda sonunda. 10 kupamızı aldık. Arda'nın da kanalına abone olursanız çok seviniriz. Tamamdır. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar bir el daha atacağım. Bu sefer bununla oynayacağım. Bu çok yakın vuruyor ama güzel oynuyor. Şimdi oynayalım. Ben direkt alttakilerine gidiyorum ikiliye. Hızlı hızlı hızlı. Göm. Arkadaşlar kaç. Kaç kaç kaç. Hayır arkadaş olduk arkadaşlar. Galiba arkadaş olduk. Canımızı kurtardık. Üç arkadaş olduk arkadaşlar. Allah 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 Allah. Ay. Arkadaşlar öldük ve birazdan videoyu bitiriyorum. Evet. 0 kupa. Ne kaybettik ne de aldık. Arkadaşlar şimdi de diyorum, bu videoya like atarsanız çok seviniriz ve abone olursanız. Şimdi açalım. Şimdi videoyu bitiriyorum. Hepinize iyi günler arkadaşlar.